Esra Bilgiç hakkında Flaş Çağatay Ulusoy iddiası. Çağatay Ulusoy'un başrolünde yer aldığı Süslü Korkuluk dizisiyle ilgili flaş bir iddia ortaya atıldı. Ulusoy'un partneri Esra Bilgiç mi olacak? İşte detaylar. Çağatay Ulusoy geçen yıl TV8'de ekrana gelecek OGM Pictures imzalı Süslü Korkuluk dizisi için anlaşmış ancak kanalda tanıtım bile dönmesine rağmen işler değişmiş ve yapımcı ile Acun Ilıcalı'nın yaşadığı anlaşmazlık nedeniyle dizi TV8'nin yayın planından çıkarıldı. Onur Güvenatam diziyi birçok kanal ve dijital platforma götürdükten sonra sonunda Netflix'le anlaşmıştı. Esra Bilgiç sürprizi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Netflix'le yapılan sözleşmenin ardından hangi oyuncularla yola devam edileceği merak konusu oldu. Bu arada dizi için, Kanunsuz Topraklar dizisi final yapan güzel oyuncu Esra Bilgiç'e teklif gittiği öğrenildi. Süslü Korkuluk, OGM Pictures imzalı, yönetmenliğini Cem Karcı'nın üstlendiği, başrolünde Çağatay Ulusoy'un olduğu, 2022 yılında yayınlanmaya başlayacak olan Türk televizyon dizisidir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.